Mutsuzluktan söz etmek istiyorum. Dikey ve yatay mutsuzluktan. Mükemmel mutsuzluğundan insan soyunun. Sevgim acıyor. Biz giz dolu bir şey yaşadık. Onlar da orada yaşadılar. Bir dağın çarpıklığını, bir sevinç sanarak. En başta mutsuzluk elbet. Kasaba meyhanesi gibi. Kahkahası gün ışığına vurup da Ötede beride yansımayan Yani birinin Solgun bir gülden kaptığı frengi Öbürünün bir kadından aldığı verem Bütün işanlarının tarihçisi Bütün söz vermelerin tarihçisi Sevgim acıyor Yazık sevgime diyor birisi Güzel gözlü bir çocuğun bile O kadar korunmuş bir yazı yoktu Neden melidir bilemiyorum Sevgim acıyor, gemiler yine gelip gidiyor Dağlar kararıp aydınlanacaklar ve o kadar Tavrım bir şeyi bulup coşmaktır Sonbahar geldi hüzün, kış geldi kara hüzün Ey en akıllı kişisi dünyanın, bazen yaz ortasında gündüzün Sevgim acıyor, kimi sevsem, kim beni sevse Eylül toparlandı gitti işte. Ekim filan da gider bu gidişle. Tarihe gömülen koca koca atlar tarihe gömülür. O kadar.